Bazı insanlar doğar doğmaz şanslıdır. Bazıları ise sanki kaderle kavga etmiştir. Bugün size tarihin en ama en talihsiz insanlarını anlatacağım. Öyle ki bu insanlar resmen evrende ters giden ne varsa beni buluyor demiş gibiler. Ve evet, gerçek hikayeler bunlar. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci sırada Tsutomu Yamaguchi. İki atom bombasından sağ çıkan adam. Tsutomu 1945'te Hiroşima'da bir iş gezisindeydi. O sabah ilk atom bombası patladı. Yüzü ve kolları yandı ama hayatta kaldı. Ertesi gün memleketi Nagasaki'ye döndü ve ne oldu dersiniz? İkinci atom bombası da tam oraya atıldı. 2 gün içinde iki atom bombası ve o hala yaşıyor. Dünya tarihinin en şanssız ama belki de en dayanıklı insanı. İkinci sırada Violet Jessop var. Batmaz kadın. Violet bir gemi şirketinde çalışıyordu. Önce Olimpik adlı gemi kaza yaptı, kurtuldu. Sonra Titanic, evet o Titanic battı. Yine kurtuldu. Yetmedi, bu sefer de Britannic battı ve Violet tekrar hayattaydı. Şanssız mıydı yoksa gemilere nazar mı değdiriyordu? Orası muamma. Üçüncü sırada Roy Sullivan, yıldırımın takip ettiği adam. Roy, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir orman bekçisiydi ve tam 7 kez yıldırım çarptı. Yanlış duymadınız, 7. Her seferinde hayatta kaldı ama en sonunda aşk hayatı yüzünden intihar etti. Yıldırımlar başaramadı, kalp başardı. Dördüncü sırada Henry Ziegland, geri dönen kurşun. Henry sevgilisinden ayrıldı, genç kız intihar etti. Erkek kardeşi Henry'yi vurdu. Ama Henry ölmedi. Kurşun sadece sıyırdı. Yıllar sonra ağaç keserken o kurşun ağacın içinden fırlayıp Henry'yi gerçekten vurdu. Yani kurşun da intikam soğuk yenen bir yemektir dedi. 5. sırada Adolf Sax. Hayatta kalmakta ısrarcı mucit. Saksafonun mucidi olan Sax'ın çocukluğu tam bir final destinasyon filmiydi. Merdivenden düştü, kaynar suya battı. Zehirli boya içti, patlayan sobayla havaya uçtu. Boğulma tehlikesi atlattı. Ama hiçbir şey onu öldüremedi. Hayır, bu adam saksafon çalmadı. Resmen hayatı hackledi. 6. sırada Franz Salak var. Ölümle dans eden adam. Franz Salak bir öğretmendi. Hayatı boyunca uçak kazası, tren kazası, otobüs kazası, araba kazası ve hatta uçurumdan düşme. Hepsinden sağ çıktı. En sonunda piyangoyu kazandı. Kader mi dedi? Tamam lan yeter, ödül verelim. 7. sırada Sir William Payne, Galway. Tavşan deliğine takılıp ölen lord. Avdan dönerken atının ayağı tavşan deliğine takıldı. Düştü, tüfeği patladı, kendi kendini vurdu. Yani bir tavşan kazdı, bir lord gitti. Küçük delik büyük sonuç. 8. sırada Sigurd the Mighty kellesi tarafından öldürüldü. Sigurd bir Viking lideriydi. Düşmanının kafasını kesip atına astı. Ama kafadaki diş sarsıntı sırasında bacağına battı. Enfeksiyon kaptı ve öldü. Öldürdüğü adam onu da öldürmüş oldu. Kısasa kısas ama bayağı dişli bir yöntem. 9. sırada Michael Anderson Godwin. Elektrikli sandalyeden kaçtı, tuvalette öldü. Michael idamla yargılanıyordu. Elektrikli sandalye cezası bozuldu. Kurtuldu. Ama bir gün metal tuvalete oturmuşken kulaklık tamir etmeye çalıştı. Ve evet, elektrik çarptı.
Kader, yine de yakaladım seni. 10. sırada Brandon Lee, film setinde gerçek kurşunla vuruldu. Bruce Lee'nin oğlu Brandon, Pro filmini çekiyordu. Sahte mermi olması gereken sahnede tabancadan gerçek kurşun çıktı ve Brandon Lee sette hayatını kaybetti. Tıpkı babası gibi genç yaşta gizemli bir şekilde iki kuşak iki trajedi. Bu insanlar gerçekten tarihe geçmiş ama biraz da ters köşeden. Kimisi kaderi zorlamış, kimisi şanssızlığın tanımını yeniden yazmış. Ama bir gerçek var. Hayat bazen en tuhaf senaryoları kendisi yazıyor. Peki sizce listede en talihsizi kimdi? Yorumlara yazın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.